Evet, bugün yarım saat daha erken geldik. Son kontrollerimizi yapıyoruz. Şundan da herhalde telif yemeyiz. Herkese rastgele. Son hazırlıkları tamamlıyoruz. Evet, günaydın arkadaşlar. Yavaş yavaş yola çıkıyoruz. Saatlerimizi de düzelttik. dört otuz ikide
Babama baksana. Bayağı iyi.
kürek çekmeye başlıyoruz. Rastgele.
Bir şurada bir çocuk oturuyordu.
Arkadaşlar görüyorsunuz. İyi niyetlerini mi kötü niyetlerini mi ne yaptılar bilmiyoruz.
Batıl.
Bakın şöyle bir şey.
Allah büyü abi.
Hiçbir, hiçbir şey çekmiyor abi.
Büyü atıyorlar abi. Le ah level üç oldum.
Abi tabii. Abi level iki bence bunlar. Denize gördüğünüz gibi çöplerini atmışlar. İçine dualarını mı yazmışlar?
<laughs> Rezidans sahibi.
Rezidans yazmış. Okuyorum abi bak. Gerçekten yemin ederim ya rezervasyon yazmış ya, ya rezidans yazmış. Arkadaşlar kaçıncı yüzyıldayız? Böyle rezervasyon yapılır mı ya? Restorana ararsınız telefonla. Öyle yaparsınız rezervasyon.
Hayır bir fiyat al.
Bir fiyat al, bir şey yap. Bakın buraya. Burada da başka bir şey var. Burada gülücükler falan var. Neyse okumuyoruz tabii, insanların özeli. Ama çok da doğru bulmuyoruz.
Çöpe atacağız.
Çöpe atacağız tabii ki. Denizi kirletmenin anlamı yok. Arkadaşlar ilk balığımız geldi. Bir gargur. Çok alakasız bir yere girdi.
Girdiği yeri gördün mü?
İstesek sokamayız yani.
Oradan nasıl çıkaracağız şimdi? Her şeyi de yemişler.
Evet, şu anda bende de var bir tane. Arkadaşlar ben de ilk sercanımı almış oldum sabah sabah. Renklere bakar mısınız ne kadar güzel. Renklerini görelim. Harika. Arkadaşlar Çağrı çok büyük bir şey aldım, çok büyük bir şey aldım diyor.
Dolaşıyor bak, gördün mü?
Ne abi bu? Bizim bildiğimiz bir sercan.
Sercan. Olamaz ya.
O zaman başka bir şey daha vardı.
İkisini de ısırmış bu arada.
Evet arkadaşlar.
Herhalde iri bir sercan abi diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Gücü arttırdık. Bakalım ne geliyor. Ne geliyor? İri bir sercan geliyor. Gerçekten de çok iri. Gözüne tutmuyoruz arkadaşımızın. Balığa da tutmaya çalışıyoruz. Gayet güzel. Bakın elinden ne kadar büyük. Eli kadar büyük gönderdik.
Şu bir. Şu iki.
Ha gördüm.
İki tane Yunus harika. Balık da aldım. Balık da aldım. Gelse de balık versek onlara ya. Öyle bir şey yapabilme ihtimalimiz var mı sence?
Gelseler olur.
Abi diyorum burada Yunuslar, supçular rahat bıraksa arkadaşlar.
Çok güzeller ya.
Supçular rahat bırakmıyor. Balığıma bir şey çöktü bu arada yukarı çekerken. Bu ne be?
Aa kubbes. Kubbes geldi. Abi çok güzel ya.
Bize şey mi vereceğiz abi? Yunus'a mı vereceğiz peki?
Puf puf yapıyorlar ya.
Sertti sonradan yumuşadı. Sercan.
Sercan bakalım. Bakalım ne geliyor.
Diyorum ben.
Güzel bir vuruş aldık arkadaşlar. Çevremizde oynaklar var ama ne olduğunu bilemiyoruz.
Ne olduğunu da bilmiyorum.
Çok küçüktü yani oynaklar. Evet bakıyoruz.
Aha bir şey takılmış. Küçücük. Gümüş balığı mı?
Aa hakikaten.
Ne lan bu?
Gümüş balığı takılmış.
Hamsi mi abi? <laughs>
<laughs> Şuna bak. Hakikaten gümüş balığı gibi bir şey.
Şöyle göstereyim abi. Ah.
Makarel yavrusu herhalde. Allah. Evet makarel yavrusu sayın seyirciler.
Görebiliyor musun? Bunu alacağız mı?
Bunu belki arada oynaklar da çıkar. Evet yem. Şimdi tavuk taktık arkadaşlar. Bir tane de karides kafası takmıştım. Bakalım nereye ne gelmiş oldu. Bir şey tuttum galiba.
Oynaklar kıyıya doğru gidiyor.
Ama gelen şeye bakar mısınız ya? Gelen şeye bakar mısınız?
Eski bir dost.
Gelen şeye bakar mısınız ya? Kafanın da içini boşaltmışlar. Var gibi hala, yok mu?
Üstünde bir şey var ama çok hafif. Hiç savaşmayan bir şey. Neyse. Sercan o zaman. İri bir Sercan olabilir abi.
Hadi bakalım ne geliyor. Gayet güzel bir sercan. Arkadaşlar çevremizde bir takım oynaklar var ama
Başarılı olamadık abi.
başarılı olamadık. Ee, gayet güzel bir boy. Bir tane de bende var. Size şöyle versem teşekkür ederim. Bir tane de bende var. Eğer düşmediyse.
Düşmedi galiba. Balıklar geldi.
Başladı diyorsun.
Kabağımız her zamanki yerinde. Artık şu kabağı bir görün ya. Şu kabağı bir görün.
Etrafından geçip gittiler abi.
Yazılı Orkinos kardeşlerimiz. Şu kabağı bir elleyin artık. Yani biz size bunu anlatmaktan sıkıldık. Gelene bakar mısınız? Bu muymuş? Diyoruz. Bunu da alıyoruz.
Okey. Daha oynak var.
Evet arkadaşlar. Saldı gibi. Yo devam ediyor. Mücadele ediyor.
kırk dakikadır çekiyor.
kırk beş dakika oldu. Her saniye bu evrende arkadaşlar beş dakika. Bizde böyle.
Çipura mı yok?
Interstellar diye bir film var, ne? Arka...
Zıplıyorlar yine bir yandan da. <laughs>
Arkadan bir orkinos sıçrıyor.
Aa, çok iyi boy.
Of. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu boyları alabiliriz herhalde. Tavaya sığar mı artık? <laughs> Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Bir sercan daha geliyor.
Çok küçükmüş.
Bu arada çevremizde hala oynaklar var. Tam bakamıyorum güneşe ama umarım çekiyorumdur.
Kendimi çekiyorum.
Kendini çekmen de güzel. Nasıl olabildi daha böyle bir şey? Vay be! <laughs> Boyuta bak!
Another boy.
Another good boy. <laughs> Bu boyları alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sizden gelenleri okuyoruz. Sabah bulduğumuz aslında şişeler bunlar. Bakalım ne yazmışlar.
Ee, balık var abi. <laughs> Oy. Bayağı iyiymiş.
Arkadaşlar sizden gelenleri okurken bir anda şansımız geri dönüyor. Uzun zamandır bir şey tutamıyorduk çünkü. Çok küçük hayvanlar vardı. Onlarla uğraşıyorduk. Çağrı'nın yüzü gülecek mi bakalım.
Şimdi tavuk deniyoruz.
Sercan. Tavuğa geldi bu Sercan.
Tavuğa geldi herhalde.
İki tane geldi.
Aa, iki tane Sergio. Serginho. İki tane Serginho geldi.
O yüzden bu kadar yani.
Allah. Şimdi Sercanlar için bir organizasyon.
Sonra hemen okuyacağız abi.
Sonra hemen okumaya devam edeceğiz.
Ee, denize atılan şişelerde neler yazılıyor?
Denize atılan şeyler neler yazıyor? Az sonra.
İnsanlar denize ne yazıp atıyor? Büyü mü?
Az sonra.
Bu belki de bir büyü yani. Şu an bir büyüyü bozduk.
Ama az önce
Ee, evet arkadaşlar, Cumhuriyet Savcısı olmak istiyorum.
ben cin çıkmadı.
Sayın Cumhuriyet Savcısı, e, ismini söylüyorum, de, soy ismini söylemiyorum. Deniz.
Söylüyoruz. K V K K gereği arkadaşlar bunlara çok dikkat ediyoruz.
<laughs> iki bin yirmi dörtte göndermiş. İstersen göster, altında ismi de yazıyor.
Bakayım bir saniye. Arkadaşlar şöyle gösteriyoruz. <laughs> Ben onları şoplarım artık. Ben sana söyleyeyim kardeşim, senin işin oldu.
Diğeri. <laughs>
Sen oldu bil.
Hayırlısı olsun abi.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Deniz Cumhuriyet Savcısı oluyor.
Biz senin işini hallettik. Artık bizdensin. Sıkıntı yok.
Ee, bulduğumuz ikinci şişeyi okuyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Bakalım bu arkadaşımız ne olmak istiyormuş. Muhtemelen arkadaş bunlar zaten.
Belki başka bir şeydir ya. Belki ben ucundan görmüştüm ya. Bir sneaky peek vardı galiba. E, rezidans istiyorum falan yazmıştı.
Rezidans.
Abi insanların hayalleri büyük yani.
Rezidans kiraya vereceğim <laughs> rezidansı.
Kimisi bir artı bir peşinde. <laughs> Kimisi komple rezidans istiyor.
Ee, L G S'den yüksek puan almak istiyorum demiş.
Evet, daha genç bir arkadaşımız bu.
Aynı arkadaş Deniz abi.
Yine mi o da mı?
<laughs> İki şişe atmış, ikisi de aynı.
Arkadaşlar bunları tek bir şeyde birleştirebilirdiniz.
<laughs> Ya israf etmeyeyim, arkasına da yazabilirdin Deniz.
Bu <laughs> şeyi bitirmek istiyorsanız. Arkasına da yazabilirdin.
Bu da oldu. Yani bunun herhalde önce L G S'den yüksek puan alıp sonra savcı olacaksın. Hayırlısı olsun.
Tabii. Onayladık. Sıkıntı yok. Böyle devam edebiliriz.
Şişelerini de çöpe atıyoruz. Denize atma lütfen.
Şişelerini çöpe alacağız.
Bize direkt mail olarak, e-mail olarak gönderebilirsin.
Plastik çünkü bunlar. E-mail olarak atsaydın zaten biz cevaplardık.
Ya da yorumlarda yazabilirsin.
Yorumlarda yazabilirsin. Orijinal mesaj.
Bu, bu da bizim denize mesajımız.
Denizciğim senin işin kesin oldu. Bu balık gelirse senin işin oldu.
Çıkan balığa göre belli olacak.
Balığa göre senin işin olup olmayacağını sana söyleyeceğiz. Ama umarım hayırlı bir balıktır. Hayırlı bir balık gibi çekiyorum ben. Hayırlı bir balık.
Oy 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 oy. Çok iyi.
Hayırlı bir mercan efendim. Söylemek istemedim.
Uzun uzun bir aradan sonra artık
Orijinal bir mercanla beraberiz.
sonunda gerçek bir balık
Gayet limitler alt üstünde. Altında değil, üstünde efendim.
altında.
Bakın şöyle size boyutlandıralım bakın.
Deniz, senin iş kesin oldu. <laughs>
Tam bir karış kadar kendisi. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar çok sıcakladık. Gerçekten felaket bir hava var.
Ve ayaklarımızı suya sokmaya karar verdik. Böyle böyle soğuyacağız.
Bite aldım iki tane ama aha, soğuk. O kadar iyi bir şey geldim söyleyeyim.
Deniz, bu da sana. Senin işin olacak. <laughs> Bence biraz daha hedefini büyük tutabilirdin. Mesela Cumhurbaşkanlığı.
Cum- Cumhuriyet Savcısı. Yani.
Cumhuriyeti koymuşken başkanlığını da koysaydın.
Hadi bakalım. Adam skora gidiyor.
Deniz dedikçe geliyor.
<laughs> Karides mi tavuk mu?
Efendim tavuk.
Yeminiz tavuk mu?
Yeminiz e, şöyle efendim, karadis artı tavuk. İkisini birleştirdim. Bu komboya geldi.
Hmm.
Yutmuş.
Yani tavukla karidesi birbirine sürtüyorsunuz arkadaşlar.
Birbirine sürtüyorsunuz. İkisini takıyorsunuz ondan sonra.
Sürtüyorsunuz.
Yapılışını az sonra göstereceğim size.
Birazdan.
Evet arkadaşlar. Hafif serinledik. Ve güzel balıklar da gelmeye başladı. Çağrı Beyciğim de şimdi bir şeyler aldı ama ne çekiyor bakalım, bizimle paylaşacak. Ne çektiğini göreceğiz. Parladı.
Balon.
Buyurun. Ya biz mercanlarla uğraşalım.
Ha, bunları da bir temizleyecek aga.
Ha, birisini temizlemesi lazım.
Bak şey oldu oraya.
Kapatıyorum.
A few moments later.
Aa, şuna bak. Alacak alacak. Yap abi numaranı. Yok yok, çok dibe saldım. Biraz yukarı çek. Biraz yukarı çek. Hah, tamam. Şimdi biraz aşağı indir. Orada tutup sürekli yukarı ha zıplattır abi. Bak bak bak. Çok güzeller ya. Evet evet, alacak abi, alacak. Birazcık devam et. Devam et. Oynat abi, oynat oynat. Oynat oynat. Alacak abi onu. Hafif aşağı indir. Çok aşağı indir. Tamam, orası iyi. Orası iyi. Tamam, şimdi orada yap abi aynı hareketi.
Buna gelmiyorlar bence, başka bir şey lazım.
Canlımız duruyor. Arkadaşlar çok anormal keyif alıyoruz şu anda.
<laughs> Biraz daha derinden yapacağım. Yukarı doğru çıkınca
Burada hızlı bir aksiyon alıp yirmi sekiz gramdan yirmi gramlık pembe baby jig'e geri dönüyoruz arkadaşlar. Devam devam abi, devam.
bu başka şey olsaydı çoktan almış. Yine buna geldiler.
Hadi saldırın şuna yavrum.
Derine indiler.
Bunu görmüş olabilirler.
Bak bak bak.
Oy, bayağı büyük.
Lambukaları görünce dip ketezesini bırakıp hemen oltamı yukarı çekiyorum ve keteze kancalarıma büyük bir karides takıyorum.
Bayağı büyükler ha. Artık iyi ya. Uzağa atıp çekeceğim abi buraya doğru. Ne yakaladın abi?
Arkadaşlar karidesle lambuka yakaladım.
<laughs> Ya ama öyle yapma.
Tamam.
Dağıttıracaksın ortalığı.
Ah girdi.
Aşağıda kalsın.
Tamam.
<laughs> Bravo.
Tuttuğumuz bu lambukayı salmak istesek de maalesef boğazının çok derinliklerine kaçtığı için kancayı çıkartırken ölmesine sebep oluyoruz. Maalesef salamıyoruz ve teknede kalıyor. Karidesle başarılı olunca tekrar şansımı deniyorum. Tekrar karides takıyorum ve tekrar yemleri aşağıya gönderiyorum. Bir yandan da izliyorum. Karidesle başta ilgileniyormuş gibi yapsalar da daha sonra dikkatleri dağılıyor ve kaçıyorlar. Bu esnada Çağrı at çek yapmaya başlıyor ve iki kere balığı tasmalasa da maalesef ağzından kurtuluyor. Yine mi kaçırdın?
Evet alıyor ama yine kötü herhalde. Yutam şey ısırıyor ama girmiyor yine.
Yok abi, iğneler süper.
Enteresan. Abi alıyor görüyorsun yani. Ay şey.
Sevgili dostlar, ekolojik dengeye destek olmak için tuttuğumuz, sabah tuttuğumuz gargurları
Solda var bir tane.
sevgili martılara besliyoruz. Martılar da çok mu seviyor, sevmiyor mu bilmiyoruz. Besliyoruz işte.
Hop aldı. Aldı abi. <laughs> Şey. Aldım. Abi bunlara misina takıp göndersen.
Aldım abi, aldım. Bu kupes, onu vermiyoruz. Bunlar Sercan. Çok da bir gargur tutmamışız galiba ya.
Evet evet ya çok bir şey yok.
Yok herhalde. Ben bulamıyorum. Uzun bir süre balık kesince artık oltalarımızı topluyoruz ve kıyıda melanür avlamaya gidiyoruz arkadaşlar.
Yeter mi? Seans bitti. Bu kadarmış.
Arkadaşlar bir de bir ilk melanürümüzü yakalıyoruz. Almamız biraz zor olacak.
Kaçıyor tabii bizde.
Kaçıyor şimdi ama biz yaklaşacağız ona. Şimdi alacağız. Bunu batıramadı gördüğünüz gibi. Bu köpük büyük. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sistemimiz yine harika çalıştı.
Yalnız bir ekmeğin tamamı gitti ya.
Yarım ekmek gitmiş oluyor. Böyle bir yarım ekmek de yakalamış oluyorsunuz. Güzel bir melanürü. Arkadaşlar normalde bu kadar kötü çalışmıyorum ama maalesef ekmek bayağı e, hırpalanmış durumda. Bunu bu şekilde bırakacağım. E, ve bakalım neler gelecek. Da iyi oturmadı aslında.
Hmm.
Şunu iyi oturttum.
Çok uzağa atma, dibimize bırak, biz uzaklaşalım.
Tamam, dibimize bırakıyorum. Buraya bir tane bırakıyorum ve uzaklaşıyoruz.
Tamam, sen al istersen abi.
Şimdi bir tane daha yapacağım.
Ha, diğerini yaparken göstereceğim.
Zaten biz yavaş yavaş uzaklaşıyoruz arkadaşlar.
Bunlar bildiğiniz strafor köpük. Bunlara benim yıllar önce çocukken öğrendiğim bir sistem. Çocukken de biz bunu böyle yakalıyorduk. Yaklaşık üzerinde bakın yirmi tane yirmi beş tane kanca var. Şimdi bunu ekmeğe saracağız. Ve bir şekilde balığın bu ekmeği yemesi sırasında balık buna takılıyor. Biz de balığı tutmuş oluyoruz.
Küçükler toplandı bile.
Toplandı mı?
Hı hı, küçük balık.
İkinci bombamızla beraber bir ekmek bitmiş oldu.
Küçük balıklar tabii ki büyük balıkların da dikkatini çekecektir.
İnşallah diyoruz. Maşallah diyoruz. Gördüğünüz gibi sarma işlemi bitiyor. Son kancayı terse doğru takıyorum.
Onu da yanımıza bırak abi, sağımıza.
Bütün kancaların dışarıya doğru bakacak şekilde olmasını sağlıyorum ki balıklar buna bir şekilde takılsın diye.
Şöyle takacağız çünkü.
Bunu da buraya bırakıyorum. Ve buradan ayrılıyoruz.
Bunu al sen istersen. Geri kalanını çek biz ayrılırken.
Bir ekmeği bitirmiş olduk.
Sen geri kalanını çek abi, nasıl uzaklaşıyoruz falan.
Tamam abi, nasıl uzaklaşıyoruz hep beraber gösteriyoruz biraz.
Ne kadar uzakta bekliyoruz.
Çok uzaklaşmamıza gerek yok. Arkamızdaki köprüyü görmüyorum burada ben ama. Sen görüyor musun? Ha evet, zaten yakınlarmış birbirlerine.
Sörfçüler.
Evet, yine stand-up paddleboardcular buradalar.
Stand up paddle.
Yine ayağa kalkamıyorlar. Gezinti yapıyorlar. Kürekleri yanlış tutuyorlar. Keyifleri nasıl isterse öyle yapıyorlar. Biz de kendi keyfimizin peşindeyiz. Bakın bu arkadaşımız biraz biliyormuş gibi yapıyor ama o da küreği yanlış tutuyor. İnşallah doğrusunu öğrenir. Yolumuza bakıyoruz.
Yan yana birleştiler gibi bir şey oldu.
Evet, biraz yaklaştılar birbirlerine ama önemli değil.
İyi aslında bir yandan da.
İkisi birbirine dolanmaz yani onların. Bakalım, bekliyoruz. Evet, şu anda altında balık var arkadaşlar ama ekmeği biraz hırpaladılar. Büyük balıklar da geldi. Büyük vuruşlar alıyor. Yakalandığı anda gideceğiz biz de. Teslim alacağız. Diğeri de çıktı, gezdiriyor. Arkadaşlar iki, iki tane birden aldık.
Burada kesin var.
Onda da var. İki tane birden aldık. Melanür. Bir mi iki mi? Bir gözüküyor. Bu bir. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, yakalandı.
Onu at abi kasanın içine direkt iki yap.
Sen alabilirsin belki. Dur dur dur. Ben de yaklaştım. Alamıyorum. Bir tık daha sokar abi. Şansımıza bak ya.
Evet.
Evet, bir tane sokar geldi maalesef arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hiç sevmeyiz. Ama yapacak bir şey yok. Gelince geliyor.
Ama nasıl güzel şey varmış.
Arkadaşlar bir tane daha yakaladık. Bu son balığımızdı. Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak.
Alttan çok tabii.
Gidiyoruz. Balığımıza doğru gidiyoruz. Nasibimize gidiyoruz. Ve hemen bir yerlerimiz kalkıyor ve balık kurtulup kaçıyor.
Gün sonuna geldik.
Saatimiz on bir on. İnsanların arasından geçerek çıkmayı deneyeceğiz. Eğlenceli bir gündü. Çağrı Bey bugün ilk jig deneyimini yaptı. Jig bekaretini bozdu diyebilir miyiz?
Al bana.
İki kere tasmaladı Lambuka'yı ama Lambuka Bey havaya sıçradı, dans etti ve ağzından jigimizi çıkarttı.
Aldı aldı.
Kurtulmayı başardı. Ben K T Z ile tuttum. Güzel bir gün oldu. Aksiyonu bol. Biraz uzun oldu. Normal saatimizden daha geç çıkıyoruz. Bir saat daha kadar geç çıkıyoruz. Melanürlerle uğraştık.
Mezarın artık geleneksel olmaya başladı.
Melanür artık tamamen bizim after partimiz oldu diyebiliriz. Her ketezenin sonunda bir de melanür yapıyoruz. Bombayla. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Günün sonunda bir lambuka, bir sokar, beş gargur, iki melanür, iki mercan, on beş sercan, bir kubbes, bir sardalya ve iki barbunla günü tamamlıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.